Kripto para piyasasındaki son gelişmeleri değerlendirmek üzere kripto para uzmanı Helin Çelik bizimle. Helin, hoş geldin, günaydın.
Günaydın, harika, hoş bulduk. Güzel bir yayın olsun.
Güzel bir yayın olsun dileyelim. Kripto para piyasasına baktığımızda da 16 bin dolar civarında uzunca bir süredir sıkışan Bitcoin'in kendini yavaş yavaş 20 bin doların üzerinde konsolide etme çalışmalarını takip ediyoruz. En son gelen Amerika'dan enflasyon verisinin %6,5 olmasının neticesinde kendini bu seviyelere attı. Şu an burada tutunmaya çalışıyor. Gelen veriler ve kripto para piyasasının kendi iç ekosistemindeki haber akışıyla da aşağı yukarı hareketleri takip ediyoruz. Sen nasıl görüyorsun şu anki seyri? Sence hangi seviyelerde biz ilk konsolidasyonu karşılayacağız?
Açıkçası önümüzdeki birkaç aylık sürece baktığımız zaman Fed'in faiz artışında yumuşamaya gideceği beklentisinin biraz daha piyasaları besleyebileceği düşüncesindeyim ama biz bu hafta teknoloji kazanç raporlarını takip ettik ve özellikle hem S&P 500 hem de Nasdaq'la kripto para birimlerinin korelasyonu yüksek biliyorsun ki ve kazanç raporlarının beklendiği gibi olmaması, burada bir bozulma yaşanması bizim özellikle Microsoft'un açıklamasının ardından bir gerilemeye neden olmuştu ve Tesla'nın Bitcoin'lerini satmadığını anlaşılmasıyla birlikte tekrar ivme yukarı dönmüştü ama zincir verilerine baktığımız zaman ve kullanıcı davranışını incelediğimizde 23.500 seviyesinin üzerinde kalıcılık yaşanmadığını biz gözlemliyoruz. Yani 23.500'ün üzerinde tutunmak için yeterli momentumu bulabilirse o zaman ilk etapta 25.000, 26.000 bandına yerleşebilir Bitcoin dolar paritesi. Tabii mesela çok uzun zamandır, yani son 9 ayın en yüksek dominans oranına sahip şu an Bitcoin ve piyasayı ağırlıklı olarak o domine ediyor. Zaten lokomotif olması sebebiyle ilk hareket oradan geliyor ama dominans oranlarına da baktığımız zaman bu bizi destekliyor. Ağırlıklı olarak majörler tercih ediliyor. Bu son 1-2 günde durum biraz daha tersine dönmeye başladı. Çünkü yine zincir verileri diyor ki kısa dönem Bitcoin yatırımcısı satış yapıyor. Yani haber ağırlıklı fiyatlamanın biz hala anlık olarak trade eden yatırımcı tarafından etkilenerek bu şekilde davranışın fiyatlara yansıdığını gözlemliyoruz. Borsa rezervlerinin düşmesi ise uzun dönem yatırımcılarının stok yapması manasına geliyor. Şimdi genel çerçeveye bakacak olursak evet, uzun dönem yatırımcısı anlık olarak piyasadan etkilenmiyor ve cüzdanlarına kripto para birimi Bitcoin'i eklemeye sürdürüyor.
Doğal olarak Bitcoin belli bir noktada daha sağlam durabiliyor. Ama bizim işte teknoloji kazanç raporları gibi ya da kripto para piyasasının kendi iç dinamiğindeki bazı negatif haberler gibi bir etki yayıldığı zaman kısa dönem yatırımcısı satış yapıyor. Madenci de belli destek seviyelerinden gerileme olunca onlar da satışa katılıyor ve dolayısıyla toparlanma süreci biraz geri kalabiliyor. Yani önümüzdeki aylarda en azından FED kanadından yumuşama beklentisinde bir sıkıntı olmayacağı düşüncesi hakim olsa da biz yine de portföyümüzde varsa eğer kripto para birimleri anlık olarak haber akışlarına da bakalım. Diğer taraftan tabii hacmen zayıf olan kripto para birimleri Bitcoin ve Ethereum'da yaşanan gerilemeye rağmen bazıları ivme kazandı. Bunlardan bir tanesi FTM'di, diğeri ApeCoin'di. Örnek veriyorum, Mana çok güzel bir ivme kazanmıştı ama Metaverse coinlerindeki bu son 1-2 gündür yaşanan geri çekilmeyle birlikte orada da bir gerileme olduğunu gözlemliyoruz. Bu tip projelere girerken de dikkat etmemiz gereken bir noktada olduğumuzu düşünüyorum ama ağırlıklı olarak yavaş yavaş sıyrılacağız. Sadece şu 23.500'ün üzerinde tutunmamız lazım. Aşağıda çünkü 22.300 çok kritik bir destek. Buranın üzerinde bir kalıcılık olmazsa tekrar o banda geri dönüş yaşanabilir.
Şimdi ekranlarımıza yansıyan son dakikayı da izleyicilerimiz için paylaşalım. BOTAŞ'tan elektrik amaçlı doğalgaz indirimi zaten beklenen bir hamleydi. Basında karşılamıştık. 1 Şubat'tan itibaren geçerli olmak üzere elektrik amaçlı kullanılan doğalgazda %16.67 oranında indirim yapıldı. Dönelim şimdi biz tekrar konumuza. Peki şunu merak ediyorum. Fed'den bu yılın geneline ilişkin yumuşama beklentileri var. Enflasyondaki gevşeme emarelerine paralel olarak. Yine istihdam piyasası da kuvvetli gitmeye devam ediyor. Dolayısıyla zaten şu an Fed'in geçtiğimiz seneyle aynı senaryo üzerinden gitmeyeceği malum. O yüzden şunu merak ediyorum. Önümüzdeki ilk FED toplantısında karşılayacağımız göreceli güvercin mesajları kripto para piyasası şu an fiyatlarına dahil etti mi? Yoksa biz ilk FED toplantısında ağırlıklı senaryo dahilinde gelecek 25 baz puanlık faiz artırımı ve göreceli olarak güvercin mesajların ardından bir sıçrama görecek miyiz?
Şöyle aslında piyasa bu iyimserliği fiyatlamaya başladı. Yılbaşından beri biz bu senaryoyu gözlemliyoruz. Önümüzde 1 Şubat'ta 25 baz puanlık faiz artırımına gitmesi bekleniyor Fed'in. Şimdi piyasada bu fiyatlandı ama araya teknoloji kazanç raporları girdi. Burada bir çekimserlik var. Dolayısıyla biz önümüzdeki haftaya nasıl başlayacağımızı iyi takip etmeliyiz. Yani anlık olarak veride oynaklık olabilir.
Eğer çok sıkıntılı bir durum olmazsa, kendi iç dinamiğinde bir bozulma yaşanmazsa ya da piyasaları tam tersi kuşkuya sürükleyecek bir haber akışı gelmezse o zaman biz 25 baz puanlık faiz artırımından sonra da biraz ivmenin yukarı dönmesini bekleyebiliriz. Çünkü Mart ayında açıkçası Fed'in bir ara vermesi bekleniyor ve yılın ikinci yarısından sonra da faiz indirimlerine gidileceği konuşuluyor. Yani bu aslında biz 25 baz puanlık faiz artırımı ve faiz artırım hızında yumuşamayı evet piyasa son birkaç haftadır aslında fiyatlıyor ama önümüzdeki süreçte de bu etkinin devam edeceği düşüncesi yatırımcıyı illaki besleyecektir. Sadece son birkaç günlük periyotta sıkıntılı haber akışlarının gelmemesi bizim için önemli. Tabii ki veri açıklandıktan sonra kar realizasyonları yaşanabilir ama bu noktada hangi destek direnç bölgesindeyiz en azından ona bakmamız lazım. Mesela Ethereum için canlı olarak baktığım zaman 20 günlük hareketli ortalama 1500 seviyesine denk geliyor. Günlüklerde bunun üzerinde kalması önemli en azından. Çünkü sarkarsa o zaman kar realizasyonu da derinleşecektir. Yatırımcı, kısa dönem yatırımcısı satışlarına hız verecektir. Belki madenci buna katılacaktır ama belli bölgelerin üzerinde tutunduğu müddetçe madenci rolantideki o pozisyonunu korumayı sürdürecektir. Öte taraftan dediğim gibi Mart'ta da zaten ara verirse ve ikinci yarısındaki faiz indirimleri yine piyasada sağlam durmaya devam ederse o zaman biz ara ara yükselişleri görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Helin, son olarak çok kısa şunu da sormak istiyorum. Tabii elbette anlık trade eden bir kitle ve uzun vadeli yatırım olan bir kitle ayrımı yaptığımız için şu anki seviyeler 16 bin dolar seviyesinden yükselen ve 22 bin dolar civarında seyreden seviyelerden bahsediyorum. Yatırımcı için, uzun vadeli yatırımcı için bir alım fırsatı olarak değerlendirilir mi? Yani uzun vadede biz daha fazla bunun yükselişini beklemeli miyiz kripto para piyasasının, yoksa biraz daha beklemeli mi sence uzun vadeli yatırımcı?
Uzun vadeli yatırımcı eğer portföyünde varsa zaten şu an herhangi bir aksiyon alması doğru olmaz. Çünkü döngü açıkçası önümüzde ve 2022 yılını da atlattıysa 2023'te daha pozitif, daha güvercin bir tavır beklenirken biraz daha tutmaya devam edebilir. Yeni alım yapacak olan kişi de en azından şu birkaç günlük süreçten sonra destek seviyelerinden toparlanma evresinde girebilir. Bunu neden söylüyorum? Yani orta uzun vade hedefi evet hala pozitif görünüyor ama gevşeyebileceği noktadan belki daha aşağıdan maliyetlenmek için bir fırsat yakalayabilir. O fırsatı değerlendirebilir. Biz bütün sürece baktığımız zaman Bitcoin dolar paritesinin 15.500'lerin altına zaten gerilemediğini ve belli ısı haritalarına baktığımız zaman bu bölgelerde çok yüklü alımların da olduğunu gözlemliyoruz. Yani Bu ısı haritasındaki o alış fiyatları yukarı doğru taşınmaya başladı. Dolayısıyla piyasa belli bir noktaya düştüğü zaman yüklü alımlar geleceği için açıkçası tekrar bir yukarı yönlü hareketlilik desteklenecektir illaki. Ama orta uzun vade hedeflerinde şu an itibariyle bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Çünkü yani hem çöküşlerin hem sıfırlanmaların hem sert faiz artırımlarının, yüksek enflasyonun fiyatlandığı bir yıldan çıktık ve pozitif çıktık ve şu an itibariyle hem Avrupa tarafında hem de ABD tarafında enflasyonun en azından dizginlenmeye başladığını gözlemliyoruz ve bu da merkez bankalarının illaki bir yumuşamaya gitme zorunluluğunu doğuruyor. Çünkü günün sonunda bunu çok uzun süre devam ettiremeyecekler. Evet, istihdam piyasasını kontrollü bir şekilde küçültmeye çalışıyorlar ama biz mesela geçen hafta perakende satışları takip ettik ve perakende satışlar beklentinin altında kaldı. Bir sonraki veride şahin tutum devam ederse perakende satışlar da düşmeye devam edecek ve bu ekonomiye belki de beklendiğinden daha fazla zarar verme ölçütü pahasına bu aksiyonlarını gerçekleştiremeyecekler. Doğal olarak riskli varlıklar beslenmeye başladığı an, o likit piyasaya girmeye başladığı an kripto para birimleri de bundan nemalanacak.
Evet.
Endeksler de yönünü bu şekilde yukarı taşıyabilir. Dolar endeksini de biz yine takip edeceğiz ama projeksiyona baktığım zaman şu an itibariyle sıkıntı yaratacak bir durum yok. Biz yine de veri akışlarını takip edelim. ABD kanadından gelecek olan özellikle ve ülkelerin aksiyonlarını izleyelim. İşte Çin gibi, Rusya gibi, ABD gibi bunlar bizim için önemli olsun.
Hı hı.
Ve anlık olarak trade ediyorsak bu bahsettiğim destek direnç seviyelerini göz önünde bulundurabiliriz.
Kripto para uzmanı Helin Çelik, çok teşekkür ediyorum. Programa kıymetli